It's the fourth time they've been runners-up since nineteen eighty-four, and it's guaranteed them a place in the third qualifying round of next season's all over Trabzon. In Trabzon brings this small provincial city to a standstill.
Geçtiğimiz sezon şampiyonluğu ikili averajla Fenerbahçe'ye kaptıran Trabzonspor, fifa'nın belgeseline konu oldu.
Everyone remembers the visits of the great European names who quite frequently left with tails between their legs. The one nil win over Liverpool in nineteen seventy-seven is one of the club's most cherished memories. They met again this season in the Europa League playoffs
FIFA'nın sezon sonunda tüm ülkelerde öne çıkan futbol kulüplerini belgesele konu ettiği programda Bordo Mavili Kulübün tarihinden kesitler de gösterildi.
of Europe's prime club competition. And if that happens, flags will be flying high again all over Trabzon.
Trabzonspor'un efsane teknik direktörü Ahmet Suat Özyazıcı ile yapılan röportajda Bordo Mavili takımın yetmişli yıllarda toprak sahada yaptığı antrenmanlar ve gelişim süreci yansıtıldı.
It's the fourth time they've been runners-up since nineteen eighty-four, and it's guaranteed them a place in the third qualifying round.
Sezonu özetleyen röportajlarda ise attığı gollerle büyük çıkış yakalayan Burak Yılmaz ve son haftalarda kaleyi devralan Tolga Zengin ekrana getirildi.
But the Champions League is a different story altogether.
İsminin duyulmasına çok büyük bir katkısı olacak her şeyden önce.
We could be hosting big teams and their fans, and they'd all be contributing to the local community.
En azından bütün e, dünya görecek. Yani şehir olarak hem takım olarak.
Burak Yılmaz FIFA'nın belgeseli için yaptığı açıklamada genç ve arkadaşlığın ön planda olduğu bir takım kurulduğunu, teknik direktör Şenol Güneş'in de takım içi rekabeti artırarak başarıyı artırdığını ifade etti.
Season's league was a two-horse race, Trabzonspor against Fenerbahce, one of the Istanbul giants. Things began well for Trabzonspor, and by the winter break, they were nine points clear. However, a two nil defeat at the hands of Fenerbahce was the start of a rocky patch for the Black Sea club, and eventually with points level. And if that happens, flags will be flying high again all over Trabzon.